İstanbul'un en güzel mahallesi Kuzguncuk'tan herkese merhabalar. Şu anda Kuzguncuk sahilindeyiz. Gerçekten İstanbul Boğazı'nı gören çok güzel bir semt. Burası Üsküdar'a sadece 2 otobüs durağı mesafesinde, çok yakın. Üsküdar'ın hemen ilerisindeyiz. Üsküdar'a bağlı bir mahalle burası. Ve normal bir mahalle değil, yani çok kozmopolit bir mahalle burası. Tarihi de çok eskiye dayanıyor. Dinlerin kardeşliğini tam böyle yansıtan bir mahalle. Burada tabii ki birazdan göreceğiz. Semtin içerisinde camiler, işte kiliseler ve sinagoglar yan yana, iç içe hep birlikte burada güzel bir yerleşim içindeler. Aynı zamanda mimarisiyle, kendine has evleriyle de meşhur olan bir yer burası. Kuzguncuk evlerini birazdan göreceğiz. Aynı zamanda burada çekilen dizilerle de meşhur olan bir semt. Ekmek Teknesi, Perihan Abla gibi diziler burada bu semti meşhur eden diziler. Birazdan onların çekildiği yerlere de uğrayacağız. Güzel bir Kuzguncuk bostanı var. Kuzguncuk Bostanı'na da sizlerle beraber uğrayacağız. Videonun finalinde de ufak bir sürprizim daha olacak. Onu da yine sizlere göstereceğim ek olarak. O zaman bu güzel semti sizlerle birlikte haydi bakalım gezmeye başlıyoruz. Evet, burası meşhur Ekmek Teknesi dizisinin çekildiği dükkan. Şu an hala faal durumda, hala çalışıyor. Ekmek Teknesi 2002-2005 yılları arasında Türkiye'de çok popüler olmuş bir dizi. Bu semtin de ününe ün katmış bir dizi.
Baba, tıraş olmayacak mısın?
Damat tıraşı baba.
Ekmek Teknesi Savaş Dinçel, Kadir Çöpdemir, Peker Açıkalın gibi ünlü oyuncuların yer aldığı bir diziydi. Sonradan tabii Diziye dahil olan bu Herodot Cevdet vesaire diziye çok güzel bir hareket katmıştı. 106 bölüm yayınlandı ve gerçekten çok akıllarda kalan bir dizi oldu. Kuzguncuk'la birlikte de onlar hatıralarımızda canlanıyor. Bu arada Kuzguncuk'ta çekilen tek dizi Ekmek Teknesi dizisi değil, Perihan Ablası dizisi de burada çekilmiş ve şu anda Perihan Abla sokağındayız. Bu sokakta çeşitli yerlerde bu dizi çekilmiş. Tabi 1986-1988 yılları arasında bu dizi çekildiği için çok fazla bu diziyi bir yaşamışlığımız, izlemişliğimiz yok. Ama burayı ilk ünlü yapan dizilerden bir tanesi kuşkusuz Perihan Abla dizisi. Perran Kutman ve Şevket Altuğ'un birlikte oynadığı bir komedi dram, böyle bir mahalle yaşantısı dizisi olarak onu hatırlıyoruz. Eğer merak edenler varsa geçmişe dönük diziyi de biraz izleyebilirler. İşte burası da Perihan Abla dizisindeki Perihan Abla'nın eviymiş. Tabi diziyi izlemediğim için bilmiyorum. İzleyenler, o dönemi hatırlayanlar yorum yapabilirler.
İşte evimiz canikolar. Hadi bakalım gelin yavrum benim. Geç. İyi tamam girersin. Dur ben bir kapıyı açayım. Dur kapıyı açayım çocuğum, çekil.
Kuzguncuk'un tabi kedileri de çok meşhur. Böyle her tarafta böyle bir kendini yalayan kediler görebilirsiniz. Evlerin kenarlarında, arabaların tepelerinde. Her tarafta kediler var burada. İşte az önce söylediğim gibi burada bir kilise var. Hemen yanında da cami var. Şu solda gördüğünüz cami Kuzguncuk Camii. Sağdaki kilise ise Sırp Krikor Lusavoriç Kilisesi. Şu anda tabi kiliseye giriş yapamıyoruz. Camiyi de şöyle sizlere göstereyim. 1950 tarihli bir cami. Çok böyle tarihi bir cami değil. Ama yine de ufak tam bir semt camisi. Kuzguncuk'ta aynı zamanda çok tatlı, çok şirin, güzel kafeler var. Bu kafelere de kesinlikle uğramalısınız. Bir şeyler içmelisiniz. Aynı zamanda şu Nail Kitapevi de buranın yine simge yapılarından bir tanesi.
Evet, şimdi Kuzguncuk Bostanı'na geldik. Kuzguncuk Bostanı Üsküdar Belediyesi tarafından işletiliyor. Özellikle yaz aylarında burada çeşitli etkinlikler yapılıyor. Ben de burada bir etkinliğe katılmıştım. Şimdi biraz içerisini şöyle bir gezelim. Şu hemen gördüğünüz alan çim amfi alanı. Özellikle burada yaz aylarında çok keyifli, çok güzel etkinlikler düzenleniyor. Şu hemen karşısı da bostan kısmı. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Evet, şöyle bostana doğru girelim. Bu bostanı da aynı şekilde Üsküdar Belediyesi işletiyor. Üsküdar'da yaşayan insanlar çeşitli kurayla taleplerini iletiyorlar. Ve burada 100 parsele bölünmüş küçük küçük bostancıklar, küçük alanlar ekip biçebiliyorlar. Şu bölümde mesela soğanlar ekilmiş. Eğer siz de Üsküdar'da yaşıyorsanız burada bostanda bir yer sahibi olmak için talepte bulunabilirsiniz ve çeşitli süreyle burada ekip biçebilirsiniz. Gerçekten keyifli ve güzel bir yer. Şöyle numaralar var. Herkesin bir bölümü, numarası var. Tabii ki bu bostanın sembol evleri var. Şimdi şunları da göstereyim size. Hemen şu karşıdaki evler. Bunlar tarihi evler. Ve bu bostanın sembolü. Şöyle biraz daha yakından bakalım isterseniz onlara. Bakın çeşitli renklerdeki çok güzel cumbalı evler. Burada çocuk oyun alanları da var. Salıncaklar, işte tırmanma aparatları falan gibi. Biraz şu yukarılara da çıkalım bakalım. Şu yukarılarda neler varmış. Böyle ufak bir koruluk gibi bir yer burası. Buradan şöyle yukarıya da bağlanıyor. Tabi burada da ekip biçmişler. Burada da bostanlar var. Ama burasını muhtemelen belediye falan ekip biçiyordur. Biraz daha şöyle üstlere doğru çıkıyorum. Aa, burada da bostan var. Burada bir bostan daha bulduk. Ama orası kilitli. Burada bizi bir kedi karşıladı. Merhaba, senin bostanın mı burası? He? Kuzguncuk'un kedileri çok garip. Ya çok hareketliler ya çok hareketsizler. Hiç ortası yok yani. Ha bak, bir tane daha var burada. Ne haber? Pişt. Bak bu da mesela hiç umursamaz kuzguncuk kedisi. Hepsinin ayrı karakteri var. Daha yukarısı herhalde yok. Öyle görünüyor. Buradaki merdivenlerden de az önceki geldiğimiz alana buradan iniyoruz.
Şöyle. Bakın işte geldik. Evet, sizleri bonus olarak bir yere daha getirmek istedim. Burası da hepimizin çok yakından bildiği, izlediğimiz Hayat Bilgisi dizisinin çekildiği okul. Şu an orijinal ismi Kuzguncuk İlkokulu ama dizide belki hatırlarsınız Rıdvan Kanat Lisesi diye geçiyordu. Yine Perran Kutman'ın başrolünde Afet Öğretmen karakteriyle oynadığı dizi. Şöyle bir içeri doğru bir bakalım. Evet, bahçesi de tanıdık geldi. Tabii bahçesini şu anda göremiyoruz ama şu yokuştan şöyle Afet Öğretmen'in geldiği, yukarı doğru çıktığı sahneler gözümüzün önüne geliyor. Gerçekten çok güzel bir diziydi. Severek takip ettiğimiz bir diziydi. Kuzguncuk videomuzun da sonuna geldik. Umarım bu videoyu ve Kuzguncuk'u da beğenmişsinizdir. Eğer buralara yolunuz düşerse Kuzguncuk'u kesinlikle görmenizi öneriyorum. Bu videoyu da umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Kuzguncuk'tan, Üsküdar'dan sevgilerle görüşmek üzere. Bay bay.